20. Bölüm Tanrı'dan İşmarlar. Seslendiren Zeynep Pınarbaşı. Odysseus uyumaya giderken taliplere yapmak istediği kötülükleri düşünür. Bir yandan taliplerle birlikte olmaya giden kadınlara bakar. Onların neşesine sinirlenir. Kadınları öldürmek ister. Yapacaklarını aklında kurar, karşı tarafın çok kalabalık, kendisinin tek başına olduğunu düşünür. Aklına Athena gelir. Athena ona neden uyumadığını sorar, düşündüklerini, kaygılarını anlatır. Zeus ve onun yardımı olursa bunların altından kalkabileceğini söyler. Athena da ona yardım edeceğini, onların ölümlü, senin tanrı olduğunu unutma diyerek Odysseus'a destek verir. Odysseus'un gözlerine uykuyu döküp Olimpos'a döner. Penelope uyanır, yakınmaya başlar. Artemis'ten onu ölümlü dünyaya götürmesini diler. Ölürse yer altına gidip kocasını görebileceğini haykırır. Odysseus haykırışları duyunca Penelope'nin onu tanıdığını düşünür. Zeus'tan işmar ister. Bu gürleyişi değirmen çeviren kadınlardan biri duyar. Tanrıların ve insanların kralı Zeus baba, amma da sert gürledin. Buraya yıldızlı gökten, bu senin işmarın olsa gerek. Çünkü bir tek bulut yok. Ne olur, ben zavallının da getiriver dileğini yerine. Bugün Odysseus'un konağında çekilecek neşeli şölen, ne olur talipler için son şölen olsun. Dizlerim çözüldü, tükendi yüreğim, un öğüte öğüte. Dilerim yedikleri son yemek olsun bu onların. Odysseus bu sözlere ve Zeus'un gürleyişine sevinir. Zeus için artık öç vakti gelmiştir. Tüm hizmetçiler ocakları yakıp hazırlığa başlayınca Telemakos Euroliko'ya gider ve misafiri iyi ağırlayıp ağırlamadığını sorar. Annem bazen değersiz kişilere değer verir, bazen değerlere vermezler. Eurolika da anneni suçlama, ilgilendi, yemek ve şarap verdi. Yatak serilmesini o istemedi, postların içinde yattı der. Telemakos Akalıların yanına gider. Euroloka da hizmetçileri iş yapmasını buyurur. Talipler gelmeye başlar. Çobanlar avlarıyla döner. Çoban Eumas, Odysseus'a nasıl, iyi davrandılar mı, eskisi gibi hor mu gördüler diye sorar. Odysseus karşılık verir. Ne utanma bilirler ne bir başka şey. Başkasının evine tanrılara karşı gelir, taşkınlık ederler der. Keçilerin çoban başısı Melanitos gelir ve Odysseus'u azarlar. Hala gitmediğini ve talipleri huzursuz ettiğini söyler. Onu dayakla tehdit eder. Odysseus neler yapacağını düşünüp ona cevap vermez. Sırıtmaçbaşı Filitos gelir. Odysseus'u gösterip onun kim olduğunu sorar. Seni gördüm, ter döktüm, yaşla doldu iki gözüm. Aklıma Odysseus geldi. Belki şimdi o da sürünür insanlar arasında böyle pılı pırtılar içinde. Eğer hala yaşıyorsa, görüyorsa gün ışığını.
Ama ölmüş de gitmişse Hades ülkesine, bundan böyle kusursuz Odysseus'u anar, ağlarım ben. Kepannellerin sığırlarına çoban yapmıştı o beni küçücükken der. Taliplerin ona verdiği hiç kimseyi ve hiçbir şeyi dinlemediklerini, yiyip içtiklerini söyleyip şikayet eder Odysseus ona. Sen buradayken gelecek Odysseus buraya. O zorba herifleri burada nasıl tepeleyecek, bekle gözlerinle gör istersen diye karşılık verir. Bu konuşmaların üzerine sırıtmaçların başı ve Eumos Odysseus'un dönüşü için yakarırlarken Akalılar da Telemakos'un ölümünü planlıyordur. Onlar ölüm planı yaparken bir kuş uçar. Ampinos istediğimiz olmayacak arkadaşlar, yemek yiyelim der. Yemek esnasında Telemakos Odysseus'u korur ve Akalılar bundan rahatsız olur. Taşkınlık yaparlar. Athene taliplerin taşkınlıklarını engellemez. Klipos Odysseus'la alay eder, ona bir hediye vereceğini söyler. Önüne öküz paçası atar. Telemakos kızar. Onu ve diğer talipleri azarlar. Artık çocuk olmadığını, bu taşkınlıkları istemediğini söyler. Damatrasoğlu Ageleos karşılık verir. Telemakos'un haklı olduğunu, ona ve yabancıya iyi davranmalarını, Odysseus dönmedi. Penelope beklemekte. Haklıydı. Artık babasının dönmeyeceğini ve en çok para verenle annesini evlendirmesini söyler. Telemakos babasının çektiği acıları anlatır. Talipleri annesinin istemediğini söyler. İstese evlenirdi der. Talipler alay ederler. Yabancıyı korumamasını söyleyip onu bir gemiye koyup Sicilya'ya göndermesini söylerler. Penelope olanların hepsini sahanlıktan izler. Şölen coşkuyla devam ederken asıl tatsız şölenin başlama vakti gelmiştir. Bir tanrıçayla güçlü bir adam altını üstüne getirecekti oranın. Dünyada eşi görülmemiş bir cümbüş hazırlanıyordu onlara. Onlar değil miydi uygunsuz işlere ilk başlayan?